İ C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kötü öğrenciler adlı şu oyunu oynuyoruz. Ne vuruyor lan? Oğlum ağzını kırarım senin ha. Allah'ım böyle garip şeyler beni niye buluyor ya? Videoya giriş yapıyorum ki. Ben sınanmak için doğmuşum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bak girişe ne dediysem artık onu dedim bilmiyorum. Ben gidiyorum. İşte beni buldu zaten. Oğlum sen bitti, seni bulacağım oğlum. Bir canın fırlasa ağzını atacağım seni. Evet gençler. Gördüğünüz gibi videonun girişinde başıma neler geldi. Tekrardan İ C Games ekranlarına hoş geldiniz. Ben şu zıkkımdan bir kurtulayım, oyuna başlayacağız. Ee, kötü öğrenciler oyun. Kötü bir öğrenciyiz. Az önce geçen bir tane vatandaş vardı. Cukkalama yaptım ondan. Bağlım. Mesela yine biri var. Ondan da yapacağım. İzleyin şimdi. Sonra da içeri doğru geçeceğiz oyunda sizlerle beraber. Mesela şunu bir biraz daha hızlı. Okey. Aldık bunu. Daha ekstra bir şey alamıyoruz. Tamam. Şimdi içeri doğru geçelim. Böyle yapabiliyoruz. Buna vurabiliyoruz. Şimdi kapattık. İçeri geçtik. Mekana geldik. Bu ne lan?
No running in the hall.
Lan sen ağzımı kırsın. Sen beni niye hatırlamıyorsun oğlum? Benim olduğum mekanda sen niye gel git yapıyorsun? Ah, çok kadar geldi gördüğünüz gibi oluyor böyle şeyler.
No bullying in the hall.
Allah kahretsin, Jen yüzünden canıma. Yok yok. Allah kahretsin. Tutuklama sürem birazdan bir döveceğim seni şimdi. Lan sen beni mi döveceksin? Bir bakış şöyle beni dövecekmiş ha. Haydi lan orada. Hoca. Ayıbın yolu kayıp hoca. Oh be. Beni dövecekmiş. Kapı açılmıyor. Hayat bir zor oluyor. Ben bu şu okun gösterdiği yere Allah'ın cezası bu yakaladı beni. Yakaladı. Bir şey kendini bir şey sanarak geliyor ya işte. Gereken kişilere gereken yerde had bildirmezseniz yaşanacak sondan bahsediyorum size. Aha, üstümü açtım kapıyı. Beni bırak istersen hani hani sinirlenirse o hareketleri birebir gerçekte yeme olasılığın olduğu için. Hani beni çok sinirlendirmesek iyi olur değil mi? Sen hazır mı kızım? Aa, gel buraya. Ne oldu oğlum, ne oldu? Ananın adını hatırlamadım bir an. Anam! Geri işte dayak yedim hayatımda sen. Oo, adımı kırdım. Sen öldürsem ne olur acaba?
Oğlum bak şu kız şu an cezalı, çok acıdım ona yardım edeceğim. Bir sene karışma, cezalı yardım ediyorum kıza. <gasps> Sen aldın mı kırdım lan? Şimdi mesela kanki Campikler konuşuyor. Yok. İyi kötü. Bunu bilmiyorum ya ama şöyle bir deneme yapacağım. Çalışmadı, buydu o zaman. Suudi Arabistan değil, Suudi Arabistan değil de bunu istiyorum. Bulamadık. Oh be. Sen bu sefer buradan düzgün. Bu çocuk ne yapıyor? Ne? Aa. Kız nasıl alabiliyorum ki? Aa, ben de şu an bu... Aa, bu değil. Ne alabiliyorum? Kaykay. Hiç çekinmem. Kayıttan çıkarırım. Seni döve döve bir değişik şekilde sokarım. Oh ya. Ya ablaya saygısızlık ya, yanına kalacaktı öyle mi? Yok öyle bir şey. Sen kalır sanırsın. O kalmaz. Anla bunu. Oğlum ne biçim bir okuldayız ya? Kimin ne dediği belli değil. Come on. Oturabilir miyim? Evet. Bugün sizlere coğrafya bilgimi sorgulatacağım. Ben gitmem bu saatten sonra. Ne okul okuduk okuyacağımız kadar. Anam ağladı. Oh my God. Çalabilir miyim? Tamam, bunu da fazla çalmayalım, telif yeriz. Zil çaldı. O gong. Allah'ın cezası beni buldu gene. Aa, kötü öğrenciyiz, kötü çocuğuz biz, unutmayalım. Hmm.
Hmm. Şimdi teneffüste dışarıda koşmamız mı gerekiyor? Şu çocuğu dövmek istiyorum. Burada ne yapıyorum? Hiçbir şey yapamıyorum. Benim şu an. Ha, bu bendeki elektrikli şeylerine bilmiyorum ki. Ne bu? Ha, bende yedi beceri puanı var şu an. Satın alma, algılamadık ki. Şimdi ben bayağı teneffüsteyim. Teneffüs şurada süre bitecek herhalde. İçeri gireceğiz. Tek tek konumlara gidiyor. Şimdi tekrardan hangi konuma gitmem gerekiyor? Şu an tekrardan ben özgürüm.
No bullying in the hall.
Harbi okul ortamı şekil şukul yapıyoruz. Ne olur anlamazsınız. Evet. Adana köprü başı, Adana köprü, kaleye geç bana şut çek. Dosta düşmana karşı, Ceren düşmana. Ağzımı kırmadım ben. Onu yani. Yani nasıl bilmezsin bunu, kaç sene okudun ya? Nasıl bilmiyorsun ya? Yapacaksın oğlum. Hoca, o, çıktım ben. Neyse sonra görüşürüz hoca. Aşağı beni bırakın artık ya. Lan yüzümü kapattılar. Derse mi oturacağız? Remember no Russian. Ne arkadaşlar? Ha, uykum geldi. Bu benim, bu benim okulda bir günüm. Ben niye buna para verdim lan? Kafam şişti. Sen ağzımı kırıyor. Ben bunu niye dövüyorum? Bak ben böyle ay seni vurdum. <laughs> Çocuğu dövdüm. İki şaplattık diye şey yapma yani, büyütme. Oo klipi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir de sıfır, sıfır. Baya yani gündelik yaş yaşam bu yaşam. Terbiyesiz, terbiyesiz. Oğlum bu zorba. Dal dal. Bana değil ona dalacak. Helal be. İşte böyle birlik olursanız zorbaların üstesinden gelebilirsiniz. Zorbalara boyun eğmeyin. Benim de ilkokulda zorbam vardı da bu konuda çok doluyum diyorum sana anlatamam yani. Hani bu konudaki doluluğum benim başka <laughs> dışarıda kaldı. Başka bir noktada.
Evet, bir daha ben sana... Kaybol. Hallettim, sıkıntı yok. Ya gözüne girmiş şurası. Şu an teneffüste oturalım şimdi oğlum. Ben geçenlerde ters yere oturdu işte bizim muhteşem anlaşmamız. Bu sefer ders burada. Derse yürü yürü yürü. Ders burada come on. Hocam ben en arkada oturan çocuğum ama. Ee, bu neydi lan? Güney Afrika mıydı bu? Ya bu ya mı? Yes be! İnşallah, inşallah bir şey diyeyim mi? Bu olabilir. Aa, bilmiyoruz ya. Bu olabilir mi? Bilemedim. Yeah buddy. Ürdün. Bürdünmüş bence. He, Arjantina aynı. Latina, Latin Amerika. Tayland olabilir mi? No, kesin kaldım bu derste, bilginiz olsun. Ben eğleniyorum şu an yani bunu söylemek durumundayım. Ve şu an keyfim yerinde. Almanya değil, Madagaskar değil. O ben nasıl bilemedim lan? Ceren hadi uyuyalım. Aa sen testisin daha uyu uyu uyu. Uyu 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 uyu. <laughs> Ah ulan acaba okuduğumuz seneler birbirine denk gelse ne yaşardık? Çok merak edeceğim. Ders bit hadi. Gerçek hayat. Harbiden gerçek hayat. Bitti mi ders? Aa akşam oldu. Akşam. Şu an akşam oldu. Birileri ne yazmış bak. <laughs> Okul değil hapishane. Yok Ceren'miş, birileri değil. Hayırdır oğlum sen? Sen geçen ben sana çok buralara girme ağzımı dağıtırım demedim mi? Ben sana ne dedim geçen? Dediğimi hatırla. Hı, akıllı olacağım, benim canım sıkmıyor ya. Hayırdır oğlum? Ay. Anam. Ya. Çocuğu oyundan öyle, yani öyle kaçırdık. Sabah oldu yeniden bu arada. Yok olmadı. Evime gideceğim. Darananam. Şu adamı bir yakalayayım lan. Şu an akşam oldu. Bir ertesi gün de olsun. Biraz ertesi günkü derslere bakalım. Orada video noktalar. Bu arada oyunu beğendiyseniz ben seve seve çekerim, bilginiz olsun. Allah'a emanetsin abim.
Evet, tamam. Benim... Gel lan buraya. Neyse tamam. Çok bağırıyor. Takip etmeyelim, vazgeçtim. Terbiyesizlik yapma. Bir okulun etrafında bir tur atalım. Bu bizim ev olabilir mi? Yok, açılmıyor. Bizim ev olsa açılırdı can. Bak neleri zorluyor, bak bak. Akşam vakti de akşam vakti ne edecek? Bilmiyorum. What's up? Vay vay vay. Şunu bir çarpalım, biraz paramız artsın. Okulda şey şükür yaparız. Hadi okula geri gidiyoruz. Ufaktan sabahlıyor. Sen kimsin kardeş? Anam! Ceren zorba var. Ceren kurtar beni. Dal buna. Seni, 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 seni ya dövemedik ya. Bir de I am cool demiş. Çık. İnşallah telif yemedik. Kapıyı bozmayın. Gerçekten döverim hepinizi. Birazdan ders başlar ya, gel. İki zıkkımlanalım. Aa, burada şey sınıfı var. Ben P C otururum hala. Ben P C'ciyim ya. Ne yapıyorsun? Beni e, ne yaptım? Welcome to the Silent Hill. <laughs> Derse giriyor mu? Oğlum bu hoca sıkıntılı ya. Biz gayet normal öğrencileriz. Niye bizi kovalıyor ki? Milleti yakalıyor.
Walking in the hall.
Biz gayet normal öğrencileriz yani. Hayatımız yaşıyoruz. Otursak yakalar mı acaba? Otur otur, durma öyle. Ha. He, tamam, kendi halimizdeyken yakalamıyor. Birazdan bekler ve derse gideriz. Ve siz bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda oyun hakkında ne düşündüğünüzü söyleyin ki bu oyunu çekmeyi düşünüyorum. Hadi derse gidelim. Yoksa bu kovalar bizi ya. Bugün dersimiz de Ten, ten, ten. Aa bak bu Allah rızası için delirtme beni. Ben en öne oturmam Cem ben. Tamam hocam, evet. Şimdi ya bir hayvanlaşma.
Şunu izlesene Ceren. Yeah. O ne lan? Ağır duman, havai fişek. Bu ne? Hayya. Gençler yanlışlıkla oldu. Telif kaldır onu oradan. Hocam telif yiyoruz telif. Kapatın onu. Beni dinle. Alın onu oradan. Şu çocuğu biri dövsün lan. Dövemiyor mu? Defol. Alın onu. Hocam dersi bitir. Hocam yapma. Hocam yapma. Ceren tut. Ne? He. E. Balkona geldi. Zıkkıma gelsin. Sen beni zıvanadan çıkarttın deminden beri. Tüm telifleri çaldın. Bir telif yiyeyim. Bu Ceren benim yanıma gelip telif desin. Seni bulacağım oğlum. Delirttiniz ya. Yemin ediyorum sinir sahibi oldum ya. Allah'ım ya Rabbim. Hatta gibi benim canımı sıkma. Teneffüste Ceren tahlak. Şöyle oturalım. Bak kaykayımla oturdum. Çok şekil bir insanımdır. Şimdi son bir derse girelim. Dersteyken ben videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Oğlum o neydi ya var ya. Oyunculuktan telif yerse bana çıkarırım. Kabul etmem bunu. Problem olurum. Neyse. Bak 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 hocam. Cere ayaktayken yakalıyor da. Dikkat etmemişsin. Şimdi nereye gitmemi istedi? Ok gördüm ben. Heh. Hayda. Bak bu derse girmemiştim. Kapattan kapıyı açmayın. Başla. Heh. Bir bu eksikti.
No.
Yapmam. Ee, tamam. Şimdi ne yapıyoruz gençler? Ee, şimdi ben size hemen güzel bir şey yaparım. Renk olarak tabii ki da ay, şu rengi seçeceğim. E C Games'in I C yapıyoruz. Ee, bir de şu fontta sakin L To.
No.
Evet. Bu ne lan? Gençler. F verdi lan. E C Games'i desteklemiyorlar.
No, no,
Siz de destekleyin. Siz abone olun. Heh. Siz bir lavuksunuz.
no, no,
Uyu. Uyu.
no, no, no,
Bir de kötü kaka atan mı? Atayım lan. Harbi kötüyüm. <laughs> Bir daha uyuyayım.
no, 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 no.
Bir şey diyeyim mi? Acayip bir şey oldu. Ders bitti. O zaman gençler şimdilik oyunu burada tamamlıyorum.
No bullying in the hall.
Eğer beğendiyseniz tabii ki de devamını çekeceğiz. O yüzden takipte kalın.